Asgari ücretin Temmuz ayında zamlanmaması kabul edilebilir, dayanılabilir, katlanılabilir bir durum değildir. Biz bu konuyu siyaset üstü bir yerden ele alalım diyoruz. Bu konu sadece sendikaların konusu, sadece sosyal demokrat bir partinin konusu değil, tüm siyasetin konusudur. Seçimden önce 4 kez zam yapacağım deyip seçimden beri bugüne kadar bir kez zam yapıldı. Bir kez. Şimdi de yapılmazsa seçimden sonraki 3 yılı 2 tane zamla mı geçireceğiz aralığın sonuna kadar? Bu kabul edilebilir bir şey değil, olacak bir şey değil. O yüzden derhal biz Asgari Ücret Komisyonu'nun toplanmasını, bu Temmuz'da da bu Asgari Ücret Komisyonu'nun bu antidemokratik yapısına rağmen kapsayıcı bir şekilde tüm konfederasyonların dahil edilip 3 konfederasyonun üreteceği ortak talebin dikkate alınıp işverenin de haklı endişelerinin, taleplerinin giderileceği şekilde kamunun da elini taşın altına atıp bu işi çözmesini bekliyoruz.